Güzel insanlar merhaba. Emre Uslu ben. Vidi TV'ye hoş geldiniz. Bugün çok üzüldüğüm bir konuda bir video yapmak istiyorum. Konuyu biliyorsunuzdur. Enes Kara isimli bir tıp fakültesi öğrencisi Elazığ'da cemaat yurdunda kalırken hem ailesinin baskısı hem de yurttaki yönetimin baskısı veya anlayışsızlığı hem de hocalarının anlayışsızlığı nedeniyle intihar etti. Türkiye'de bir tartışma başladı. Aslında evvelden beri başlayan, var olan bir tartışma hortladı. Hemen herkes hep bir ağızdan cemaatler kapatılsın diye <clears throat> tartışma başladı. Şu an itibariyle sürgünde yaşayan bir akademisyenim, gazeteciyim. Bu cemaatlerin ve tarikatların verdiği destek nedeniyle bu hayatıma mecbur oldum. Yani AKP'ye verdiği destek nedeniyle, AKP'ye karşı duramamalar nedeniyle, menfaatleri nedeniyle bu hayata mecbur ve mahkum oldum. Bunu hemen belirteyim. Normal şartlar altında cemaatler kapansın trampetini en önde çalanlardan birisi olmalıydım. Bu koronun master şefi olmalıydım. Çünkü kişisel olarak bu cemaatlerin tutumundan dolayı zarar görmüş birisiyim. Fakat ben Türkiye'nin yoksul aile çocuklarından birisiyim. Muhafazakar kesimden geliyorum. Cemaatlerin Türkiye'nin yoksullarına yönelik yaptıklarını bildiğim için bu kadar kolay ve popülist olamıyorum. Yani cemaatler kapatılsın korosunun şefi de olamıyorum, borazancısı da olamıyorum, davulcusu da olamıyorum. Aksine maalesef bir Türkiye gerçekliği olarak cemaat yurtlarının kapatılmaması gerektiğini savunuyorum. Bununla ilgili bir tweet serisi de yazdım. Seriyi şuradan gösterebilirim sanıyorum. Burada değil, bir saniye. Evet. Bu tweet serisinde aynen şunları söyledim. <clears throat> Enes Kara'nın intiharına çok üzüldüm. Çünkü bu benim gerçekten çocukluk yıllarımı hatırlattı. Şöyle göstereyim. İsteyenler Twitter'dan okuyabilirler. Ama ben şuradan birkaç konuya değinip bu videoyu kısaca bitirmek istiyorum. Ben 13 yaşında köyümüzde deprem olduğundan dolayı köyümüzdeki ortaokul yıkıldı. Ortaokul son sınıfta babam tarafından Erbakancıların yurduna verildim. Ortaokulu bitirmek üzere. Daha sonra Kaderin desteği diyelim. Devlet yurtlarını da gördüm. Erbakancıların yurdunu da gördüm. Ben Malatya'da okurken arkadaşlarım değişik cemaat yurtlarında kalıyorlardı. Süleymancıların yurtlarında kalıyorlardı. Ondan sonra Nurcuların, yazıcıların bir dershanesi vardı. Orada kalan arkadaşlarım vardı. Yani o kesimleri üç aşağı beş yukarı biliyorum. Gitmiş gelmişliğim vardır o yurtların hemen her birine. Dolayısıyla içeriden bir gözlemci olarak yazacağım sizi. Şimdi bizim köyümüz Malatya'ya 120 kilometre uzaktaydı. Bu yurtlar olmamış olsaydı ben asla o köyden çıkamazdım bir. Bunu bir kenara bırakalım. Yani cemaat yurtları kapatılsın diyenler benim kulaklarıma aslında şunu söylüyor. Senin konumundaki olanlar köylüsün sen köylü kal, işçisin sen işçi öl diyorlar. Gerçekten bunu söylüyorlar. Hayır, yani bunu bilmeyerek söylüyor değiller. Bilerek ve isteyerek söylüyorlar. Cemaat yurtları kapatılsın trampetini en önde çalan, bu koroya başkanlık edenlerin %90'ı ideolojik gerekçelerle bunu söylüyorlar. Ne Enes umurlarında ne de benim gibi diğer muhafazakar aile çocukları umurlarında oldu. Onlar tercihen bizlerin okumamasını istiyordu. Ben bunu CNN'de tartıştığım, dershaneler konusunda tartıştığım bir karşı tırnak içerisinde solcu kişiden de duydum. O zaman da hatırlarsanız Tayyip Erdoğan dershaneler kapatılsın, insanlar ineklerini satıp çocuklarını okumaya gönderiyor, dershanelere ne gerek var diyordu. Tamamen ideolojik olarak cemaatle kavgasını şekillendirmek için insanların bu acılarını kullanan alçakça bir yöntemdi. Ne oldu? Cemaatin dershanelerini kapattı, dershaneler yeniden açıldı. Bunu orada dershaneler kapatılsın görüşünü savunan tırnak içerisinde solcular da biliyordu. Temel dertleri de cemaatin dershanelerini kapatmaktı. Çünkü cemaatin dershanelerini ya da diğer dershaneleri kapatmanın aslında muhafazakar çocukların Anadolu'nun geri kalmış illerinde, ilçelerinde liseyi okumuş ve dershaneden başka üniversiteye kazanma şansı olmayan insanları oralarda tutabilmek için onu söylüyorlardı. CNN'de birisi, ben aynen şunu söyledim. Ben o babası ineğini satıp dershaneye gönderilen çocuklardan birisiyim. O ineği satmasaydı burada olmazdım, karşınızda olmazdım dediğimde karşımdaki adam keşke satmasaydı dedi. Gerçekten tam da böyle işte. Onların karşısına muhafazakar çocukların çıkıp çatır çatır kendi görüşlerini savunmasını istemediklerinden dolayı. Çünkü bu Kemalist ideolojinin nasıl içi boş bir ideoloji olduğunu, insanların başına kendi kültürel backgroundlarını ya inkar etmek ya yok saymak üzere kurgulanmış bir boş ideoloji olduğunu yüzlerine yüzlerine Vurmamamız için bunu söylüyorlar. Tam işte cemaatler kapatılsın diyenler Enes Kara'nın arkasından timsah gözyaşları dökenleri ben böyle görüyorum. Çünkü benim yüzüme de söylediler. Dün bir odada da söylediler. Yani aslında söyleyen çocuğun çok kötü niyetli olduğunu söylemiyorum ama bu evil, bu şeytani rejimin diskurunu maalesef herkes kullanıyor. Bilmeden de kullanıyorlar. Onların derdi, aynen bana dün şunu söylediler. Köylü çocukları şehir okumak zorunda mı? Şehire gelmek zorunda mı? O zaman işte bu çiftçiliği kim yapacak? Tarımı kim yapacak? Siz yapın. Şehirler gidin yapın. Anlatabiliyor muyum? Pekala, buradaki asıl sorun ne? Yani ben işte bu nedenle o yurtlara mecbur kalmış bizler için bu cemaatler kapatılsın, yurtları kapatılsın diyenlerin gerçekten üzüldüğünü düşünmüyorum. Onlar gerçekten bizler okumadığımız zaman, bizler karşılarına geçip muhafazakar değerleri savunmadığımız zaman mutlu oluyorlar. Bunu yaşadım, gördüm, biliyorum. Bunu anlatıyorum size. Şimdi normal şartlar altında cemaatlere bunlar niye karşılar pekala? Bunun iki nedeni var. Bir, mezhepsel bir karşıtlık var. Türkiye'de derinlemesine bir Sünni-Alevi çatışması var. Alevilerin buna karşı olmalarını anlarım. Çünkü Sünniler tarafından ezilmiş. Onurlu bir duruş. Ben kardeşim, siz beni yüzyıllardır ezdiniz. Artık bir laik rejimdeyim. Sizin yeniden gelmenizden korkuyorum. Dolayısıyla ben bu cemaatlere, bu yapılara ve bu Sünni kültürünü üreten insanlara karşıyım diyen delikanlıca Alevilere saygım var. Bunlarda bir sorun olduğunu görmüyorum. Yani bunlar bir ideolojik kavganın şeyi. Azınlıklar da dolayısıyla hırçın da olabilirler. Bunları da anlarım. Ama bunu bu şekilde ifade etmeden söylüyorlar ama biz bunu hissediyoruz. Biz bunu biliyoruz. Ama asıl Kemalist rejimin iddiası ve neden karşı çıkıyorlar buna? Çünkü Türkiye'de var olan cemaatler muhafazakar çoğunluğun ebediyen Kemalist rejim tarafından yok edilmesine veya inkar edilmesine bir direnç noktası, bir direnç kalesi olarak duruyorlar. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi normal şartlar altında Kemalistlerin cemaatlerden nefreti, işte bu Kemalist ideoloji ne üzerine kuruldu? Bir, inkar ve yok etme üzerine kuruldu. Neyi inkar edeceksiniz? Mesela Kürtler için Kürt kimliğinizi inkar edeceksiniz. Dindarlar için dindar kimliğinizi inkar edeceksiniz. Önce inkar edeceksiniz, sonra bunları yok edeceksiniz. Daha sonra işte tırnak içerisinde Sünni Türk Alevi kendi çerçevesinde Diyanet Sünnisi bir toplum yaratmaya çalışıyorlar. Bunun karşısında direnen her örgütü, her yapıyı da ya öldürmeye çalışıyorlar, ya yok etmeye çalışıyorlar, ya da terörist ilan etmeye çalışıyorlar. Kavga bu. Dolayısıyla buradaki mesele Mesela burada cemaatler işte bu muhafazakar ailelerin çocuklarına, özellikle köyden kente göç eden, kentli olmayan muhafazakar ailelerin çocuklarına, kentliler için ayrı bir şey söyleyeceğim, yurt ve barınma imkanı sağlayarak onların önünü açtılar. Cemaatlerin bu hizmetlerine karşı Kemalist kor ideolojinin genel bakışından itirazın yanında bir de ideolojik, sosyolojik olarak, yani ideolojik olarak Kemalizm, sosyolojik olarak şehir, urban versus rural dediğimiz şehir kırsal gerilimi, bir de bürokratik itiraz vardı. Şimdi bu şehir kırsal gerilimini şu şekilde anlatabiliriz. Türkiye 1990'lı yıllara kadar, yani bundan 20 yıl öncesine kadar neydi arkadaşlar? %80'i kırsalda yaşayan, bu %80'in de %90'ı muhafazakar olan insanlardı. Bu insanların şehirlere gelip çocuklarına iyi okullarda, iyi mahallelerin okullarında, Kabataş Erkek Lisesi'ne, ne bileyim İstanbul Erkek Lisesi'ne, Alman Lisesi'ne, Galatasaray Lisesi'ne gönderme ihtimalleri sıfıra yakındı. Bunu kim kırdı? Turgut Özal kırdı. İki şekilde kırdı. Bir, köyden şehire göç etmeyi teşvik etti. Çünkü Özal'ın modernleşme projesine göre kırsaldan, yani normal işte Lipset'in modernleşme projesi diyelim, kırsaldan bir toplumun gelişmesi mümkün değildi. Bir toplumun gelişmesi için şehirleşmesi gerekiyordu. Özal, ondan önce de Demirel sağ olsunlar bu kırsaldan şehire göç etmeyi teşvik ettiler. Elbette bir süre gecekonduculuk yaradı ve halen onun sorunlarını çekiyoruz ama işte gelişmişlik de bunun üzerine. Ama işte o dönem itibariyle şehirlerde yaşayan urban elit dediğimiz şehir elitleri, bunlar muhafazakarlar veya modernistler fark etmiyor. Anadolu'dan şehirlere gelen, İstanbul'a gelen insanları Alevi, Sünni, muhafazakar veya değil fark etmiyor. Hepsine karşı çıktılar. Bunlar o noktada ortaklaştılar. Yani bu dependency theory'de anlatılan aslında zenginler birbirleriyle ilişki kurarlar, ortak hareket ederler görüşü. Orada ortada ideolojik kavga varmış gibi görünse bile aslında sosyolojik olarak baktığımızda köyden şehire göç edenlerle karşılaştıklarında Mehmet Şevket Eygi gibi isimler anında anında kimin yanında yer aldılar? Laikçi, modernist isimlerin yanında yer alıp diğer isimleri küçümsediler, aşağı gördüler. Mehmet Şevket Eygi'nin onlarca yazısını hatırlıyorum ben. Muhafazakarları küçümseyen, o kültürü aşağılayan yazılarını hatırlıyorum ben.
Dolayısıyla bu kesimlerin bu Anadolu'dan gelen insanlara karşı bir şeyi vardı. Dolayısıyla ne oluyordu? Aslında muhafazakarların ideoloji şeyler, Necip Fazıl için de anlatılır. İdeoloji kurucuları, muhafazakar ideolojinin kurucuları bir noktadan sonra aslında modernist veya laik ideolojinin kurucularıyla oturup anlaşabiliyorlardı. Onlar da aynı gerekçeyle köyden şehire göç eden gariban, yoksul insanların büyümesini, ortaya çıkmasını, gelişmesini, eğitim almasını istemiyorlardı. Hatırlayın, Necip Fazıl için anlatılır muhafazakar çevrelerde. Ben de ortaokulda, lise yıllarımda duymuştum. Necip Fazıl hapishanedeyken gider işte daha çok komünistlerle şey yapar. Ve burada bir muhafazakarlığı ve muhafazakarları, çevresindeki kendi talebesi denilecek muhafazakarları aşağı gördüğü herkes tarafından anlatılır. İşte burada bir şehirli ve köylü ya da urban versus rural tartışmasına giriyoruz. Sosyolojik olarak aslında o şehirli, tırnak içerisinde muhafazakar entelijensiya da bu köylülerin şehre girmesini istemiyordu. Bu nedenle de onlar da cemaatlere karşılardı. Bugün Mehmet Şevket Eygi'ye bakın, diğer o tırnak içerisinde şehirli muhafazakar elitlere bakın. Onların da çoğunluğu cemaatlere ve tarikatlara karşıdır. Çünkü onlar da muhafazakar kırsal çocuklarının, yoksul çocuklarının geldiğinde onların tahtını sallayacağını bilir. Bugün itibariyle tahtları sallandığı gibi. Bugün bakın etrafta konuşan kaç tane zengin şehirli elitler var ve kaçı bu işte cemaatlere karşılar. Bunun için de cemaatler sadece Kemalist üstencilere veya işte elitlere karşı değil, kendi muhafazakar elitlerine karşı da aslında aşağıdan yukarıya bir merdiven basamağı gördü. Çoğu zeki ve yetenekli çocuklar için bugün itibariyle o şehirlerin yerini alan kesimler işte mass movement'a dönüştü. Dolayısıyla da bunu da söylemiş olayım. Yani bu sosyolojik kavganın içerisinde sadece muhafazakarlar ve modernistler yok. Ya da işte muhafazakarlar ve modernistlerin elitleri yukarıda birleşiyorlar ama aşağıda yoksul kesimler birleşemiyorlar. Çünkü onların ideolojik olarak işte farklı görüşleri var. Şimdi dolayısıyla neyi söylüyorum? Bir de bu tartışmayı cemaatler kapatılsın diyenlerin çoğunluğu muhtemelen %25 gibi görüyorum ben bunlar ki genelde CHP şeyi şehirlerden, ne için konuşuyorum bunları? Artık yani 2000'li yıllardan sonra şehirleşme oranı arttı ama halen işte elit hip mahallelerde yaşayan insanlar %25 azınlığı şey yapıyor. O mahallenin okulları daha iyi. Örneğin siz İstanbul'da Sultanbeyli'de okusanız Beşiktaş'ta bir okula gitmek istiyorsunuz ve aileniz her şeyiyle size destek veriyor. Beşiktaş'ta bir okula gidebilir misiniz? Gidemezsiniz. Beşiktaş'ta bir okula gidebilmeniz için bir yurtta kalmanız gerekir ya da her gün ailenizin oraya götürmesi gerekir. Ya da işte Kayseri'den bir okuldan geldiniz, oralarda kalacaksınız ve siz aileniz eğitimi çok önemsiyor. Ortaokuldan, liseden sizi daha iyi bir mahallede, iyi bir okulda okutmak istiyor. Bu mümkün mü? Değil. İşte ailelerinin sıcak yataklarından kalkıp ortaokula, liseye giden insanlar bugün itibariyle cemaat yurtları kapatılsın, cemaatler kapatılsın diyor. Çünkü onların bunlara hiçbir ihtiyacı olmadı. Hatta o yurtlardan çıkıp iyi okullara gidebilen Anadolu'nun zeki çocuklarını da kendilerine rekabet eden insanlar olduklarından dolayı, Türkiye koşulları için söylüyorum, istemediler. Ben böyle düşünüyorum. Bunu yaşadığım için biliyorum. Dolayısıyla bunlar var. Bir de aslında bu cemaat yurtlarına gidebilenler, İstanbul'dan kalkıp Elazığ'da tıp fakültesi kazanan Enes Kara, büyük ihtimalle muhafazakarların da orta sınıfı, yani yoksulların orta sınıfının orta sınıfına ait bir aileden geliyordu. Bir de aslında onu bile bulamayan, yani cemaat yurdunu bile de parasını bulamayacak insanlar vardı. Ben onlardan birisiydim. Ankara'ya gittiğimde yurtta kalacak param kalmadığı için polis akademisine gitmiştim. Dolayısıyla böyle tuzu kuru bir şekilde hayat okuyup, üniversite okuyup, ODTÜ, Bilkent, Koç gibi kendi görece daha iyi üniversite yurtlarında kalmış, sonra yurt dışına çıkmış, oralarda da iyi imkanlarla okuyabilmiş insanların cemaatler kapatılsın demiş olmasını eğer iyi niyetlilerse sadece bilgisizlik olarak görüyorum. Değilse zaten yukarıda anlattığım ideolojik kavganın bir parçasılar. Dolayısıyla bunu da bir kenara not ediyorum. Şimdi bu cemaatler kapatılsın durumunda diyenler aslında benim gibi insanlara, toplumun %40'ına 50'sine böyle bir waterboarding etkisi yaratıyor. Yani waterboarding ne demek? Bu CIA'nin bulduğu işkence yöntemi. Ağzına su döküyorlar, boğuluyor hissi yaratıyor sizde. Boğulma hissi yaratıyorlar. Yani bu tartışmayı. O pekala çözüm ne? Bunlar hemen şunu söylüyorlar. En liberali bile, <laughs> sanırım Liberal Parti'nin başkanı da böyle bir şey savunuyordu. Tam emin değilim ama gördüğüm gibi bir hatırlıyorum. Eğer savunmuyorsa özür dilerim ama tırnak içerisinde en liberali bile konu cemaatler ve şeye geldiğinde hemen devlet yurt yapsın, cemaatleri kapatsın diyor. Kardeşim, kapatma hiçbir zaman çözüm değil ve devlet yurdu da hiçbir zaman çözüm değil. Ben devlet yurdunda yaşadım. Bakın, yetiştirme yurtlarını biliyorum. Türkiye'de biliyor musunuz?
Kimsesiz çocukların verildiği yetiştirme yurtları var. Bugün birçok cemaatçi insanın çocuklarını da verdiler. O yurtlarda neler olduğunu ben 90'lı yıllarda gördüm. O yurtlarda fuhuş vardı. Lüks Mercedesler gelir. Bizim yurdumuzun arkasındaydı o yurt. Yanaşır kız çocuklarını 13, 14, 10 yaş, 15 yaşında kız çocuklarını alır götürürlerdi. Fuhuşun Allah'a vardı o yurtlarda. Gazeteci Kamil Maman var. Anlatsın yurtta kaldıklarını. O yurtlardan hasbelkader çıkabilmiş birisi. Anlatsın neler yaşadıklarını. O yurtlarda uyuşturucu vardı. O yurtlarda dayak vardı, falaka vardı. O yurtlarda insanlar intihar etmiyor mu sanıyorsunuz? O yurtlarda neler neler vardı. Devlet yurt yapsın demek kolay, ucuz. Çünkü hiç o devletin yurtlarıyla karşılaşmadınız. Hiç o devletin yurtlarında kalma şeyiniz olmadı. Hep annenizin babanızın sıcak yataklarından kalkıp ortaokula, liseye gittiniz. Sonra devlet yurt yapsın. Ben her şeye rağmen bakın Erbakancıların yurdunda kaldım. Kötü bir yurttu. Sonra şans eseri bir devlet yurduna gittim. Daha ucuzdu, orada kaldım. Ondan sonra her şeye rağmen Erbakancıların yurdunu bir devlet yurduna tercih ederdim. Zorunluluk olduğum için tercih ederdim. Kim ister annesinin babasının sıcak yatağından ayrılıp yurda gitmeyi? İnsanlar zorunluluktan gidiyor. Elbette ben de isterdim Beşiktaş'ta oturayım, çocuklarım da iyi okula gitsin, Beşiktaş'taki iyi okula gitsin. Var mı? Yüzde kaçı yapıyor? Beşiktaş'tan çıkıp iyi okula gitmiş, ondan sonra iyi üniversiteler kazanabilmiş şeyler, ondan sonra cemaat yurtları kapatılsın. İyi, kapatılsın. Niye? Çünkü önünüz açılsın. Burada üçüncü bir grup var arkadaşlar. Bu bürokrasi kavgası veriyorlar. Bunlar 1980'li yıllarda Özal bu liberalleşmeye başladıktan beri Anadolu'nun muhafazakar Kara Türklerinin merkeze yürümesinden hiç haz etmediler. Hiç hoşlanmadılar. Çünkü biliyorlardı ki Anadolu'nun muhafazakar Türkleri devletin bürokrasisinde diğerleriyle seçilmiş azınlıkla daha başa baş dişe diş rekabet ederdi. Bu yürüyüşün ana vehicle'ı, ana taşıyıcısı Gülen cemaatine düşmanlıkları da bundandı. Dışişleri Bakanlığı'nda babadan oğula geçen diplomasi var. Bunu hangi biriniz inkar edebilir? Askeriyede babadan oğula geçen generallik sistemi var. Hangi biriniz inkar edebilir? Bilmem ne Kıvrıkoğlu'nun kardeşi, amcası, yeğeni de Kıvrıkoğlu şeyde. Hanginiz inkar edebilir kardeşim? MİT'te babadan oğula geçen istihbaratçılık var. Üniversitede babadan oğula geçen profesörlük var. Hanginiz inkar edebilir? Pekala bu babadan oğula geçen insanların Anadolu'dan merkeze yürüyen muhafazakar aile çocuklarını ve bunların taşıyıcısı bu yurtları ve cemaatleri bu kadar yok etmeye çalışması, hem de devlet gücüyle. Sadece bir ideolojik kavga mı? Sadece gerçekten Enes için üzüldükleri için mi yapıyorlar mı? Hayır arkadaşlar. Ben inanmıyorum onlara. Çünkü onlar sonunda bu yolun çıktığı yerin kendileriyle rekabet olduğunu ve kendilerinin babadan oğula geçen sistemlerde babadan oğula devredilen bürokratlığı, babadan oğula devredilen profesörlüğü, babadan oğula devredilen istihbaratçılığı, polisliği, generalliği bu insanlar ile paylaşmak anlamına geldiğini biliyorlar. Bunun için itiraz ediyorlar. Bunların hepsi için söylemiyorum. Ama ideolojik olarak her fırsatta Enes'e tek kelime şey yapmam. CHP'nin ya da işte diğer buna itiraz eden insanların şeyleri vardı. Kurumları var. Açın yurtları, bu çocukları mecbur etmeyin oralara. Niye? Ama sizin derdiniz de o da değil. Eğer sizin derdiniz gerçekten muhafazakar aile çocukları olmuş olsaydı, ha açanlar ne yaptı? Çağdaş Yaşam Destekleme Derneği açtı. Orada kalmanın şartı neydi biliyor musunuz? Kemalist ideoloji gereği o çocukların kültürlerini, varlıklarını inkar etmeleri ve yok saymaları karşılığında oraya aldılar. Ya da inkar ettirmek ve yok saydırmak için oraları aldılar. Hiç kimse onları olduğu gibi kabul edip gelin size sadece ve sadece muhtaç olduğunuz için size yardım ediyoruz demediler. Bugün bunu yapan oldukça az sayıda insan var. Bu gerçeği görmeden bu timsah gözyaşları bana samimi gelmiyor. Pekala, çözüm nerede arkadaşlar? Çözüm, eğer devletin yurtları da berbatsa, eğer cemaat yurtlarında yönetim berbatsa ki berbat, bunu da söylüyorum. Çözüm bunları kapatmak değil ya da birini kapatıp devlet yurdu açmak değil. Yani bir kötülüğü kapatıp bir başka bataklık açmak değil. Çözüm nerede? Çözüm rekabette. Yine liberal sistemde. Çözüm bunları devleti de bu işin içerisine katarak Enes gibi çocuklara alternatif, ailelerine rağmen alternatif kalabilecek yerler hazırlamakta. Bunun için piyasa şartlarını oluşturmalı devlet. Fark etmiyor. İster cemaat açsın, ister özel kurumlar açsın, ister başka birisi açsın. Olabildiğince decent, yaşanabilir, kimsenin baskı görmediği alternatifli yerler açmalı. Dolayısıyla eğer bir kimse gönüllü olarak cemaat yurdunda kalıyorsa kalabilmeli. Eğer orada gönüllü değilse oraya mecbur olmamalı. Eğer bir kişi devlet yurdunda kalıyorsa kalabilmeli. Eğer oradaki batakhaneyi görüyorsa, oradaki disiplinsizliği görüyorsa oradan da ayrılıp başka bir yere gidebilmeli. Devlet cemaatin alternatifi olmamalı. Cemaat devletin alternatifi olmamalı. Devletin görevi normal liberal ekonomik sistemlerde piyasadaki rekabeti sağlayabilmeli. İşte Erdoğan'a ve bu zihniyete bunun için itiraz ediyorum.
Ekonomiden yurtlara devleti her şeyin başına koydular ve ortadaki rekabetçiliği öldürdüler. Bugün itibariyle Gülen cemaati bu yurt meselesinin en büyük rekabetçi aktörlerinden birisiydi. Ne oldu? Çöktüler onlara, Bilal'e devrettiler. Yani devlete devrettiler. Ne oluyor Bilal'in yurtlarında? Ensar'da ne oluyor? Hangi anne baba çocuklarına tecavüz edilen bir kurumda çocuğunu vermek ister ya? Alternatifi olsaydı verir miydi bunu? Bilal'e mecbur ettiniz. Niye? Hep beraber alkışladınız. Ne oldu? İşte Bilal'e de mecbur ettiniz. İşte devlet yurdu işte. TÜGVA yurtları, Türgev yurtları devlet yurdu. Ne farkı var? Devlet yönetiyor. Tayyip Erdoğan yönetiyor. Onları da kapatın, ne olacak? Sanki diğer yurtlarda başkaları yaşıyor. Burada mesele Bilal de açabilmeli yurdu, cemaat de açabilmeli, Aleviler de açabilmeli, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği de açabilmeli. Ama kimse kendi ideolojisini bu çocuklara dayatamamalı. İdeolojik olarak gönüllü bir katılım elbette olabilmeli. Bunun önüne de devlet geçmemeli. İdeolojik olarak insanlar modernist olmak istiyorsa olmalı, muhafazakar olmak istiyorsa olmalı, cemaatçi olmak istiyorsa olmalı. Devlet buna karışamaz. Ama buradaki prensip şu: giriş ve çıkışın serbest olduğu bir yöntem olmalı. Yani Enes oraya girdiğinde girdiği kolay, ne kadar kolay girebiliyorsa o kadar da kolay çıkabilmeli. Başka bir yere gidebilmeli. Mesele bu. Mesele devletin yurt yapması ya da yapmaması değil. Mesele devletin her şeyi tekeline alması. Siz devletten kaçarken devlete sığınıyorsunuz. Böyle bir şey yok. Zaten devlete sığındığınız için böyle. Dolayısıyla burada mesele biz rekabeti savunmak zorundayız. Ticari olarak da rekabetçi kurumlar açılabilmeli. İdeolojik olarak da rekabetçi kurumlar açabilmeli. Ve herkes alternatif olarak aile baskısına rağmen diğer yerlerden gidebilmeli. Ne oldu biliyor musunuz? Şeyle başlayalım. Dershanelerle başlayalım. Dershaneler kavgasında ben şunu söylemiştim. Tayyip Erdoğan beyaz Türklerin Truva atı. Bu dershaneler kapatılırsa sadece beyaz Türkler, zenginler okuyabilir. Ama fakir çocukları okuyamaz. Gidecek yer bulamazlar. Ne oldu? Devlet işte Tayyip Erdoğan onları kapatarak bir rekabetçi alanı kapattı. Kendi yandaşlarına çöktüler, oraları devrettiler. Siz hepiniz alkışlarken aslında olan sistem oldu. Arkadaşlar, ideolojilerinizi bir kenara bırakın. Gerçekten bu insanlar için üzülüyorsanız, gerçekten fark etmiyor.
muhafazakar, modernist fark etmiyor. Yoksullar için gerçekten samimi olarak üzülüyorsanız sığınacağınız alan devlet değil. Çünkü devlet bunu bu hale getirdi. Sığınacağınız alan liberal, rekabetçi bir sistem. Ancak ve ancak liberal bir ve rekabetçi bir sistemle buradan çıkabiliriz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Vidi TV'ye abone olmayı unutmayın.